Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeterince primlenmediğini düşündüğüm ve de güzel bir kap haberi atan, Eylül ayı içerisinde bu kap haberini attı ve bu kap haberinin hala fiyatlanmadığını düşündüğüm bir şirketten bahsetmek istiyorum. Şirketimizin adını söyleyelim öncelikle. Şirketimizin adı arkadaşlar vbt Yazılım. Şimdi VBT Yazılım'ın öncelikle şöyle grafiğini açalım ama tabii ki de öncelikle grafik değil, temel anlamda durumuna bakmak istiyoruz. Şimdi burada VBT Yazılım'a baktığımız zaman bakın mesela satışlara bakalım. Satışlara baktığımız zaman bakın geçen sene ikinci çeyrekte 24 milyon olan satışların 140 milyona çıktığını görüyoruz. Gayet güzel bir artış var. 4 sene içerisinde de 88 milyondan 350 milyona çıkan satış rakamlarını görüyoruz. Şimdi FAVÖK'e baktığımız zaman da bakın FAVÖK'te 5 milyondan 15 milyona çıkmış, gayet güzel. FAVÖK'e yıllık bazlı baktığımız zaman da 6 milyondan 38 milyona kadar da çıktığını görüyoruz. Yine gayet güzel bir artış var. Şimdi net kâra baktığımız zamansa bakın net kârımız da 4,5 milyondan 15,5 milyona çıkmış durumda. Yine gayet güzel bir artış var. Net kâra yıllık bazlı bakarsak da 6 milyondan 52 milyona, hatta 53 milyona da çıktığını görüyoruz. Yine gayet güzel bir artış var. Net borca baktığımız zaman negatif, bu anlamda oldukça güzel. İşletme sermayemiz yine pozitif. Yine bu anlamda da bir sıkıntı yok. Öz kaynaklarımız da yine gayet güzel bir şekilde artmaya devam ediyor. 4 sene öncesinde 18 milyonmuş. Şu an itibariyle 153 milyona gelmiş durumda. Şimdi çarpanlara baktığımız zaman da hisse başı karımız 2.04, yani şirketimiz sermayesinin iki katından daha fazla net kar elde edebiliyor. Bu anlamda da yine gayet başarılı bir şirketten söz ediyoruz. Şimdi VBT Yazılım'ın bir de sektörel bazı durumuna bakalım. Öncelikle VBT Yazılım'ın ödenmiş sermayesinin çok çok düşük olduğunu söylemek istiyorum. 26 milyon TL. Piyasa değerimiz 713 milyon TL. Bunlar oldukça düşük rakamlar. Halka açıklık oranı da %31, yine fazla değil. Bu anlamda da bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Kaldıraç oranımız %43, sektör ortalaması, yani sektör de bu arada bilgisayar ve yazılım. Şimdi sektöre göre kaldıraç oranı da yine gayet makul. Net borç bölü öz kaynakları zaten bakmaya bile gerek yok. Çünkü net borcumuz negatif. Aktif karlılığa baktığımız zaman %19,5, sektör ortalaması %9 civarlarında. Yani sektörünü ikiye katlamış diyebiliriz. Öz sermaye karlılığına baktığımız zaman da %34,5 olduğunu görüyoruz. Sektör ortalaması %26,8, bu anlamda da yine hiçbir sıkıntı olmadığını söylemek istiyorum. Şimdi FK'ya baktığımız zaman 13,46, sektör ortalaması 17,10, sektöre göre bir miktar ucuz kalmış. PDDD olarak sektörle hemen hemen aynı. FD FAVÖK olarak yine sektörle hemen hemen aynı diyebiliriz. Bir miktar, yani çok ufak bir miktar pahalı kalmış. Piyasa değeri bölü satışa baktığımız zaman bakın bu anlamda bir miktar pahalı kaldığını yine görebiliyoruz. Net borç bölü FAVÖK anlamında ise hiçbir sıkıntı olmadığını, çünkü net borcun negatif olduğunu tekrardan söyleyelim. En son olarak da PEG rasyosuna baktığımız zaman da 0.17 1'in oldukça altında, bu anlamda da yine hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Şimdi sektörüne göre gayet güzel bir şirket var. Bilançolar da gayet güzel. Peki neden ben bu şirketi şu an anlatıyorum? Biraz da bunlardan bahsedelim. Bunun için öncelikle şöyle tarihsel bazı çarpanlarına, daha doğrusu tarihsel bazı demek çok doğru değil. Zaten şirket 4 tane bilanço açıkladı. Çok eski bir şirket değil. Yeni halka arzlardan birisi diyebiliriz hatta buna. Şimdi FK ortalamasına baktığımız zaman bakın 17.12 4 bilançonun FK ortalaması. Bu arada bu FK'lar bilanço açıklandığı zamanki FK'lar, yani şu anki FK'larla aynı değil. Bunu da söyleyelim. Mesela son bilanço açıklandığında FK 11'miş. Bu FK'mız 13.46'ya yükselmiş. Yani bir miktar yükselmeler olmuş ama hala çok fazla yükselmediğini söyleyebiliriz. Yani hala bakın şu ortalamalara baktığımız zaman, pardon, yani şu maviler ortalamalar, ortalamalara baktığımız zaman hala çarpanların yani yukarısında olduğunu görüyoruz. Yani şirket hala ucuz durumda olarak gözümüze çarpıyor. Mesela burada FD bölü satışlara baktığımız zaman bakın 2.06'lık bir ortalama var ve 1.46'lık son bilanço verisi var. Yani burada inanılmaz bir şekilde ucuz kalmış. Biraz da bu çarpan üzerinden gitmek istiyorum ben. Yani FD bölü satışlar çarpanı üzerinden gideceğiz. Şimdi FD bölü satışlara bakın burada ortalamamız 2.06 ve biz de 2.06'ya göre bir hedef fiyat belirlemeye çalışacağız VBT yazılım için. Yani videonun bu noktasından sonra önünüze kağıdınızı, kaleminizi almanız gerekiyor. Şimdi VBT yazılımı hemen öncelikle FD bölü satışlar, yani firma değeri bölü satışlar çarpanı ortalamasına baktığımız zaman 2.06 olduğunu görüyoruz. Bunu hemen bir kenarıya not alalım. Şimdi burada satışları bulmamız gerekiyor bizim. Satışlar içinde bakın KAP haberine bakacağız. Şimdi KAP haberine baktığımız zaman Bakın bu KAP haberi de 7 Eylül'de gelmiş. Yani 3. çeyrek içerisinde gelmiş. Burası çok önemli. Çünkü 3. çeyrek içerisinde gelmeseydi bu sefer başka, yani son çeyrek bilançosuna yansıyacaktı. Burada önemli bir detay olsun bu da. 7 Temmuz'da KAP'a ilk olarak açıklama yapılmış ve de ödenmesi, bakın ödenmesi 7 Eylül tarihinde alınmış. 07.09.2022 olarak belirtilmiş. Şimdi baktığımız zaman bakın burada ödemenin de ne kadar olduğunu söylüyorlar. 10.29 milyon Amerikan doları ödeme almışlar. Ve baktığımız zaman da hesap makinesiyle şu an için dolar kuru 18,5 civarlarında. Şöyle bakalım tekrardan USD TR'ye yazdığımız zaman bakın 18.57. Şimdi hesap makinesini açalım. 18.57 çarpı diyelim. Bizim ödememiz ne kadardı? 10.29 milyon. Yani bunu 10.29'a çarpacağız. Şimdi bu iş, yanlış yaptık, bir saniye hemen yapalım tekrardan. 18,57 çarpı diyelim 10,29. Bu işlemi yaptığımız zaman bakın bizim TL bazlı almış olduğumuz satış rakamı ödemesi 191 milyon TL olmuş oldu. Yani 191 milyon TL'de baktığımız zaman bakın çeyreksel bazı satışlarına bakıyorum VBT yazılıma. Yani şu ana kadarki en yüksek satış rakamına bu çeyrekte ulaşmayı başarmış. Yani biz burada yıllıklandırılmış bir veri elde etmemiz gerekiyor. Bunun için de şöyle bir işlem yapacağız. Şimdi 2022'nin 3. çeyreğinde en kötü gelecek rakam burada 191.08. Biz bunu düz hesap 191.1 alalım. 191.1 diyeceğiz. Ve eksi diyelim burada. Geçen sene 3. çeyrekte ne kadarlık bir satış rakamı elde edilmiş? 20.27. Hemen eksi 20.27 yaptığımız zaman, yani 20.3 diyelim direkt buna. Yaptığımız zaman bakın 170.78 olduğunu görüyoruz. Bunu da hemen düz hesap 170.8 diyelim. Çok da önemli değil. Yani 170.78. Bunu da neyle çarpacağız? Neyle toplayacağız daha doğrusu? 350.29'a toplayacağız. Artı 350.29 dediğimiz zaman bakın bizim 2022 3. çeyrekteki yıllıklandırılmış satış verimizi aslında bulmuş olduk. O da 521 milyon TL olmuş oldu. Bunu da hemen not edelim. 521,07 olarak. Şimdi 521 milyonluk bu bulduğumuz satış rakamını biz burada firma değeri bölü satış ortalamasıyla çarpalım ki firma değeri hedefini bulmuş olalım. Hemen hesap makinemizi tekrardan açıyoruz. 521.07 çarpı diyelim 2.06. Şimdi bu işlemi yaptığımız zaman bakın bizim firma değeri hedefimiz 1073 milyon, yani 1 milyar 73 milyon TL olmuş oldu. Bunu da hemen not edelim. 1073,41 yazalım. Şimdi burada firma değerini bulduktan sonra bizim piyasa değerini bulmamız gerekiyor. Yani bizim buradan bir net borcu çıkarmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi firma değeri eşittir piyasa değeri artı net borç. Şimdi net borca da baktığımız zaman VBT yazılımın Bakın geçen çeyrek eksi 73 milyon gelmiş. Son çeyrek pardon sondan bir önceki çeyrek eksi 105 milyon TL gelmiş. Yani burada 32 milyonluk bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Tekrardan bir 32 milyonluk artış olduğu zaman da burada 41 milyonluk bir net borç eksisi olacak. Yani eksi 41 milyon, eksi 41 olduğu için de buraya artı 41 olarak yazacağız. Yani firma değeri eşittir piyasa değeri artı net borç. Net borç eksi olduğu için de diğer tarafı artı olarak geçecek. Yani kısa bir matematik işlemi diyebiliriz buna. Yani kısacası biz buraya artı 41 yazacağız. Bunu yazdıktan sonra da bakın bizim piyasa değeri hedefimizde 1.11 milyar TL olmuş oldu. Hemen bunu da bir yere not edelim. 1.11 milyar TL. Piyasa değeri hedefini bulduktan sonra da burada neyi böleceğiz bunu? Ödenmiş sermaye böleceğiz. Çünkü ödenmiş sermaye çarpı fiyat eşittir piyasa değeri. Biz de ödenmiş sermaye böldüğümüz zaman hedef fiyatını bulmuş olacağız VBT yazılımı ve bu hedef fiyatı muhtemelen 2022'nin 3. çeyreği için geçerli olacak. Yani çok da uzun vade değil, kısa orta vadeli bir hedef fiyat içinde bunu söyleyebiliriz. Bunu da söyleyelim. Bunu söylememiştik çünkü. Şimdi 1.11 milyar TL bölü diyelim. 26 milyonluk bir ödenmiş sermaye vardı. Bakın bu işlemi yaptığımız zaman bizim VBT için hedef fiyatımız 42.86 TL olmuş oldu. Bakın temel anlamda yapmış olduğu son satışla birlikte gelmesi gereken hak ettiği fiyatının 42.86 olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki benim yaptığım hesap tabii farklı hesaplara göre de farklı hedef fiyatlar çıkabilir. Siz mutlaka yine kendi araştırmanızı yapın. Kendi hedef fiyatınızı kendiniz belirleyin. Bu sadece bu size fikir olsun diye bu videoları çekiyoruz. Şimdi VBT yazılımın temel olarak durumunu bulduk. Teknik olarak da durumuna bakmak istiyorum. Şimdi öncelikle şu anki fiyatımız 28.50 ve baktığımız zaman şöyle bir üçgen formasyonumuz var. Hemen üçgen formasyonumuzu çizelim. Şimdi formasyonu çizdiğimiz zaman bakın bu formasyonu Eylül ayında yani 19 Eylül 2022 haftasında yukarı doğru kırmış. Daha sonra buralardan teyit almış ve bu hafta itibariyle de bakın yükselişi ufak ufak başladığını görebiliyoruz. Yani çok da aslında yükselmemiş. Daha bu hafta %6 primlenmiş. Çok fazla bir primlenme değil bu. Şimdi burada hemen trend temelli Fibonacci'mizi çizelim. Şöyle aldığımız zaman bakın 32.30 ve daha sonra geldiği dip burada 21 Şubat'ta gelmiş. O da 20.66. Hemen buradan trend temelli Fibonacci'yi çizdiğimiz zaman bakın ve de burada formasyon hedefi içinde üçgenin kenarını aldığımız zaman bizim formasyon hedefimiz kaç çıkıyormuş, hemen onu hesaplayalım. Evet, baktığımız zaman bakın bizim formasyon hedefimiz 39,5 TL ile 43.94 TL arasında çıkıyor. Hemen burayı da şöyle dikdörtgen şöyle bir alanla belirtelim ve yazıyla da şöyle formasyon hedefi olarak, daha doğrusu hedef fiyat olarak buraya yazalım.
Evet, hedef fiyat olarak da buraya da yazdık. Şimdi hedef fiyatı tekrardan söyleyelim. Bakın bu teknik olarak hedef fiyat 39,5 TL ile 43,94 TL arasında bir teknik analize göre hedef fiyatımız var. Temel analize göre de yaptığı satışa göre bulduğumuz hedef fiyat da 42,86. Yani burada temel analiz ile teknik analizin birbiriyle benzeştiğini söyleyebiliriz. Bundan dolayı bu hedef fiyatında bir nevi mantıklı olduğunu da söyleyebiliriz. Bir de 2022'nin 3. çeyreğine göre yaptığımız için bu biraz da kısa orta vadeli hedef fiyat olarak da karşımıza çıkabilir. Yani kısa orta vadede bizim beklediğimiz yükseliş yüzde kaç olacak? %39, yani yaklaşık olarak %40 ile %55 arasında bir yükseliş, ortalama %47,5'luk bir yükseliş beklentisi var. VBT yazılım için en azından bu videoya göre böyle bir beklenti var. Bakalım böyle bir beklenti gerçekleşecek mi? Kısa orta vade içerisinde hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu kapatmadan önce ben yine ufak bir teşekkür yapmak istiyorum. Son bir haftada 5 tane katıl abonemiz geldi. Gerçekten de hepsine teker teker teşekkür etmek istiyorum ve katıl aboneleriyle de yakın zamanda canlı yayınlara başlamak istiyorum. Bu yüzden onlar için ayrı bir Telegram kanalı açacağım. O Telegram kanalı üzerinden de verdiğim linkle birlikte canlı yayınları başlatacağız. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.